Bismillah. Aman. Enayi görmeden şunu basacağım. Aa! I swear, fuck you shit motherfucker. Aa! Gel lan buraya. Shit motherfucker. Shit motherfucker. Ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun kardeş? Al. Ana adam öldü la. Oha, adam öldü. Oha. Oha. Adam öldü lan. Wow. Wow. Oha. Oha. Götüm dondu ama ben yine de iyiyim. Şöyle kendime ateşe vereceğim. Biraz yağmur yağdırırsak geçebilir. Heh, tamam. Şöyle iyi ya, güzel bugün. Biraz ısınalım, vallahi dondu, götüm dondu. Şöyle koyalım. Koydum. Şöyle. Lan ben niye koydum diyorum. Bir şey mi koydum arkamdan yoksa? He ya, yok. Lan. Aa! Michael Jackson. Dur, Michael Jackson olacağım. Michael Jackson. Michael Jackson olamıyorum. Aman ha. Şunu şöyle şöyle. Aa!
Kanka nasılsın? İyiyim kanka. Sen nasılsın? İyiyim kanka. Kanka iyiyim kanka. Kanka sana bir şey yapacağım. Efendim kanka. Kanka bak bir kanka bak pazardan aldığım atom bombası. Ama oyuncak. Gördün mü bak oyuncak oyuncak bak. Şuna basınca patlıyor yani. Sahte ses çıkartıyor bak, görüyor musun bak. Ha gerçekten mi? Bak buna basınca bir tane bak sahte ses çıkartıyor.